Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Van Milletvekili Sayın Osman Nuri Gülaçar. Buyurunuz Sayın Gülaçar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 5 Ocak 2020 günü kaybolan Gülistan Doku'nun akıbetinin araştırılması ile ilgili vermiş olunan soru önergesine istinaden AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Söze başlarken Gülistan Doku kızımızla ilgili evvela Sayın Cumhurbaşkanıma konuyu hassasiyetle, defaatle takip eden Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya ve Adalet Bakanımıza teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü ailemizle Cumhurbaşkanımız bizzatihi görüşmüş. İçişleri Bakanımız Elazığ'da, Tunceli'de, Ankara'da defaatla görüşmüş. Defaatla görüşmüş. Ama siz her zamanki gibi istismar, provokasyon olsun diye her zaman yaptığınız şey yapıyorsunuz. Yapılan bu kadar güzellikleri, bu kadar ahlaklı, erdemli çalışmaları, bu kadar hassasiyetleri istismar ediyorsunuz. Dinleyin, sözümü söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, konuyla ilgili konuşuyoruz. Konuyla ilgili olarak tüm ilgili makamlar, Tunceli Valiliği, bakanlık yetkilileri, valilik, jandarma, emniyet sürekli aileyle irtibat halinde olmuş. Bununla beraber bu ailemiz aylarca Tunceli'de misafir edilmiş. Bir dedikleri iki edilmemiş. Her türlü misafirperverlik yerine getirilmiş. Dinleyin Allah aşkına ya, istismar etmeyin ya. İstismar etmeyin. Genç bir kızımızın kaybı veya vefatı bilmiyoruz. Ama vallahi istismar ediyorsunuz ya. İstismar ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, konuyu tam net bir şekilde öğrenin, bilin. Sağlıklı bilgiye sahip olun. Tunceli Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı araştırma neticesinde kızımızın Uzunçayır Baraj Gölü üzerinde bulunan Sarı Saltuk Viyadüğü Dinar Köprüsü üzerinde görüldüğüne ilişkin görgü tanıklarının beyanı ve araç kamerası görüntüsü tespit edilmiş. Ayrıca telefon sinyalinin köprü üzerinde kesildiği tespit edilmesi üzerine su altı ve su üstü arama çalışmaları Tunceli İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğümüz koordinasında bölgede başlatılmış.
Buyurunuz.
Çalışmaları sonucunda Sayın Başkanım, konunun hassasiyetine binaen teşekkür ediyorum.
Buyurunuz. Buyurunuz efendim. Buyurunuz efendim. Açık efendim.
Uzunçayır Baraj Gölü tahliye çalışmaları sonucunda baraj suyu teknik olarak mümkün olan minimum seviyeye 885.32'ye düşürülmüş. Arama faaliyetleri 261 gün devam etmiş. Peki bir dakika. Peki madem ki böyle normal boğulma, vefat vesaire aramalarında 15 gün, uzmanların ifadesidir bu. 15 gün yeterli bir aramadır. Ama bu konunun hassasiyetine binaen Cumhurbaşkanımın talimatı, İçişleri Bakanımın talimatıyla 261 gün devam etmiş. Hala devam ediyor. Kıymetli arkadaşlar, 997 su altı ve su üstü kurtarma ekibi. 545 personel, 101 araç, 45 bot, 14 drone, 6 drone, 7 sonar, 3 köpekli arama bu aramalara katılmış.
Sayın Gülaçar. Sayın Gülaçar. Sayın Gülaçar. Ben ilave süre vereceğim. Lütfen genel kurula hitap edin. Açalım efendim.
Değerli arkadaşlar, aynı zamanda soruşturma kapsamında Adalet Bakanlığı, Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığı yapılması gereken işlemlerini re'sen başlatmış. Aile ve ailenin avukatları tarafından talep edilen şeylerin tamamı CMK kurallarına göre yerine getirilmeye çalışılmış. Soruşturma aşamasında Zeynal Abakarov bu isimli şahıs iddia edildiği şekliyle, bakın arkadaşlar vallahi istismar ediyoruz. Bu adam soruşturuluyor, telefonlarına ulaşılıyor. Telefonlarına ulaşılıyor. Telefonlardaki imaj alma ve inceleme işlemlerinin
Teşekkür ediyoruz Sayın Gülaçar. Sayın Gülaçar, teşekkür ediyoruz.
Cumhurbaşkanımın bizzat kendi talimatı. İçişleri Bakanı'nın talimatı. Niye çocuğumuzu istismar ediyorsunuz? Niye kızımızı istismar ediyorsunuz?
Sayın Gülaçar.
İnceleme kurulu olarak
Sayın Akbaşoğlu.
bir sonuç gelmedi biliyor musunuz? Daha yeni birkaç gün önce
2 dakika. Teşekkür ediyoruz Sayın Gülaçar.
kızımızın mektubu ulaştı.
Sayın Gülaçar, Sayın Gülaçar. Teşekkür ediyorum.